Arkadaşlar bugün sizlerle Birer Efsanesi oynuyoruz. Gün iki. Hemen başlayalım. Burada size değişik ayrıntılar göstereceğim. Ara sıra reklam çıkabilir. Ee, ilgili için. Sonra bir burada isteyen olursa döner efsanesi ya da siha var mı yazabilir. Hemen girelim. Bağlılık yapıyor, çok güzel. Ne alabiliriz?
Ekmek içine mal çalışanınızı eğitime gönderin.
Şu an paramız bir şey yetmiyor.
Böylece neye ihtiyacınız?
Oyuna başlayalım o zaman. Bugün sizlerle iki tane şey alacağım, göstereyim dur. Hah, bir tane şu, bir tane de bu.
Duvarın rastgele fayanslarını, nakit ve hırsızı unutun. Müşteri ödediğin.
Belki başka bir şeyleri de alırım. Başlayalım. Burada size de aynı şey bakın, dönerci abinin eline bakın. Bakın arkadaşlar şu eline. Adam da açıyor, yardım istiyor olabilir sizden. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi hemen hazırlayalım. Bakın dönerci abiye döner yedirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi az önce yedirdim. Deneyebilirsiniz. Para alalım. Ne istiyor? Kızartma olmasın. Hemen koyduk. Hazır. Bunları da dolduralım. Şöyle al al al. Bu oyun bağımlılık yapıyor. Çok güzel. Deneyin bence. Herkes oynuyordu. Bir de deneyelim dedik. Şimdi bak, hayır bu değil. Şu. Hmm. Bu gelene kaç güne geliyor kaç güne. Bakın burada. Şu saçı maçı. Parasını vermeden kaçıyor. Hırsız da var tabi. Yani habire unutuyorum. Veriyorum. Parasını vermeden kaçıyor.
Hemen geliyorum.
Alarm kurdum buraya. Video arkası. Geliştirdim birazcık. Hırsız geldiğinde alarm falan çalıyor. Bak. Kızartma koymayacağız şunu. Şunu şu abiye vereceğiz. Kola vereceğiz. Bir de kızartma şu. Şunu da verdik tamam. Şunu verdik. Bunda şuraya alalım paralarımızı. Çok güzel. Yani bir rastgele vereceğiz. Benim sinirlenmeyin. Aha, hırsız geldi. Şöyle kılıcı dövüyoruz hırsızı.
Abi sakin ol Habibi. Come to the Dubai.
Ne istersen.
Burada Habibi abimiz gitti. Tırşık koymayacağız. Köfte buyurun. İçli köftelerimiz çok güzel. Yine bir tane daha tırşıksız. Buyurun. Şöyle şöyle. Sana da şöyle verelim. Oh oh mis gibi. Satışlarımız çok güzel. Dükkanı birazdan geliştireceğim. beş kişilik olacak. Arkayı da boyayacağım. Çok güzel olacak. Her şeyi fullleyeceğim yani. Şöyle verelim o paralar. Buyurun abi. Abimize verdik. Şöyle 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 şöyle. Doldur doldur doldur. Mayonez dökmeyelim. Şöyle şöyle oh mis mis. Şöyle şöyle. Hı hı. Ama hırsız. Bu hırsız daha bile geliyor. Baktım hırsıza. Hırsız gelmese bir olmaz. İlla ki her gün geliyor. Ha? Ama her şey senin kenarda olmuyor. Benim paraları, şu paraları otomatik almaya çevireyim de. Direkt gelsin bana. Şöyle. Hı. İşlerimiz çok yoğun.
Anlaştık.
Fulle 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 abi. Buyurun buyurun buyurun. İçli köfteler.
Tabii.
Şundan koymalım. Tamamdır. Şu kola verelim. Şunu şöyle şöyle şöyle. Sinirlendi dilenci.
Sorun değil.
Dilenciye yok. Buyurun. Şöyle şöyle şöyle. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Kardeşim şey yapıyor da. Şöyle. Ha dilenci gitti. Dilenci zaten bir daha gelmesini istemiyor. Bakın abinin bak.
Hemen geliyorum.
Eli, eline bakın arkadaşlar, dikkatli. Adamın elini açıp kapatıyor. Yardım istiyor olabilir. Bakın bak bak. Eline bakın. Açıp kapatıyor. Hazır hazır hazır. Hazırlayın hızlı hızlı hızlı. Hemen hemen hemen. Buyurun.
Zevkle.
Dükkanımıza gelin. Tavsiye ederim. Çok lezzetlidir. Her gün açız. Şöyle. Kadehlerimizi verelim. Buyurun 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 buyurun. Sana sana da şöyle. Şöyle. Hoppa kolamız. Şöyle dolduralım. Koyalım. Koyduk. Mis gibi.
Arkadaşlar ben video arkası biraz kasılıp geleceğim. Kasıldıktan sonra görüşürüz. Malzemeleri alacağım da size söylerim. Ben gösteririm. O zaman hemen kasılıp geliyorum. Evet arkadaşlar ben video arkası biraz kasıldım. Ee, beş bin yedi yüz yirmi liram var şu an. En fazla otuz bir müşterim var. Şu an e, dükkana geçeceğiz. Hemen alışveriş yapacağız. Evet arkadaşlar hemen dönerciye geçelim. Şu an altı bin dört yüz kırk dört liramız var dükkandan. Ne alalım? Şöyle bakıyorum.
Nasıl geçerse geçsin.
Reklam, reklam için çok üzüldüm arkadaşlar. Kusura bakmayın, hemen açalım. Dükkana bakalım ne alabiliyoruz. Şu şunlardan alabiliriz.
Fransız patates kutusu açılır, dolar ve kendi yerine gider. Sanki sihir gibi.
Kendisi gidiyormuş. Buraya duvarı siyah yapıyor.
Duvarın rastgele fayanslarını çıkaralım ve daha çekici bir şey ekleyelim. Bu duvarı yıkarız.
Bu da duvarı beş kişilik yapıyor.
Restoran beş müşteriyi ağırlayabilir.
Bu neymiş?
Nakit ve hırsızı unutun.
Bu da nakit hırsızı ödediğinde parayı otomatik veriyor.
Müşteri ödediğinde paralar otomatik olarak toplanır. Döner için de piyasadaki en iyi kola makinesi bir düğmeye basarak bardakları doldurur.
Şu ne? Hangisini alalım ki? Şimdi patatesler beni çok yoruyor. Onu alabiliriz.
Fransız patates kutusu.
Aldık. Allah Allah. Sonra şey alır ya. Hmm.
Piyasadaki en iyi kola makinesi bir düğmeye basarak bardakları doldurur.
Patatesimizi aldık. Geçelim dükkana.
Nasıl geçerse geçsin.
En başta şöyle şöyle şöyle. Bakın. Kendisi gitti şimdi. Bak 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 bak. Mis gibi. Böyle paramız tırşık. Ne diyeceğiz? Kola verelim şu. Şöyle tırşık burada. Kola doldur doldur. Doldur bu kola yavaş dolduruyor. Aha. Aha. Tırşıksız hazırlayalım. Şöyle şöyle mis gibi. Şöyle verelim. Hmm. Fazla bunu koymayacağız. Şuradan kola. Şöyle şundan verelim bundan. Çok hızlandık bak. Artık çok hızlıyız. Gelecek bölümlerde tüm hepsini fulleriz. Evet. Gördüğünüz gibi bir sürü müşteri toplandı buraya. Ve satışımız. Verelim. Şunu ver. Şunu ver. Şöyle patates koymayacağız. Turşu koymayacağız. Şöyle yoğurttan koymayacağız. Kola sen. Bu ne yapacağım? Şöyle şöyle. Tamam. Sonra bu şöyle şöyle. Şöyle paralarımızı alalım. Tamamdır. Çözdük. Çok kolay. Turşu koymayacağız. Hemen şöyle yoğurdan verdik. Turşusu. Tamamdır. Alalım hemen. Köfte şöyle. Kola. Şunu indirim. Şöyle.
Göster şöyle. Şöyle. Hı hı. Şöyle. Şunu da verelim. Tamam. Haksız. Kola. Ketçap etmeyeceğiz. Bir de patates koymayacağız yanına da. Şöyle hazırlayalım. Şöyle. Kaç kaç şöyle. Şöyle. Bunları da koyalım. Dönercimiz kocaman oluyor. Şöyle, buyurun. Tavsiye ederim. Çok güzel. Hep gelin. Şöyle. Çok para vermiyorsunuz. Çok verin. Dükkanı büyüttüm yani. Bakalım ne kadar veriyormuş. Şöyle yapalım, hazırlayalım. Hı hı. Meyve suylar. Yenile yenile yenile. Şöyle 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 şöyle. Kankiler. Daha yine hırsız tüm paraları çaldı. Ben kardeşimle konuşurum. Tüm paralar gitti. Kardeşim sağ olsun. Tüm paraların hepsi gitti diye üç yüz lira falan vardı net. Yani çok vardı. Aşırı fazla vardı. Şöyle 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 şöyle. Bir şey ketçapsız, bir de şöyle pul verelim. Şöyle kaç dakika, iki dakikamız varmış. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle patates koyalım. Şöyle verelim. Ama senin kolalı. Şöyle patates. Birinci de zaten hepsini eğleniyor. Bana ne ya? Gitsin başka dükkanına alışveriş yapsın. Hani biz çok memnunuz.
Emrinizdeyim.
Çok bayağı. Of, paralara bak. Lan lan lan. Az kala gidiyor.
Tabii ki.
Şöyle hazırlayalım. Şöyle mis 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 mis. Şöyle hop hop hop.
Sorun değil.
Hı hı. Şöyle koyalım. Şöyle şöyle. Hazır hazır hazır. Geliyor siparişleri. Sabredin. Ağlamayın. Şöyle şöyle. Şöyle. Buyurun. Ha, elim ayağım birbirine girdi. Buyurun buyurun buyurun. Buyurun buyurun. Al. Herkes bir oradan oradan şuradan. Ne yapacağım lan ben? Ya sabır ya estağfurullah. Herkes bana koş. Başka dükkan yok mu ya? Şöyle şöyle şöyle. Şöyle karavan tüfek gibi.
Veriyorum bunu. Böyle hepsini hazırla. Çok hızlı. Hızlı bir şekilde.
Emrinizdeyim.
Birinci ne istiyorsun? Hı. Kat etmeyeyim. Ben patates koymayayım. Ben kolanı vereyim. Bunu vereyim. Meyve suyu vereyim. Bunu vereyim. Kaçma kaçma kaçma. Hırsız geldi şurası. O parayı verme kaçıyor. Hırsız da gelir o parayı alayım. Versene.
Tabii ki.
Ha, adam saat doyuyor. Al şunları. Ver para. Tüh ya. Şekilde hemen dükkana geçelim. Bugün bin sekiz yüz yirmi liramız var. Dükkandan bir şey alamıyor ama kasıp geleceğim ben. Kasıp geliyorum, görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugün beş bin iki yüz on yedi topladım. Parayı da harcayıp sonra yarın bir video daha çekeceğim. Evet arkadaşlar, sadece param şuna yetiyor.
Nakit ve hırsızı unutun.
Aldım. Ve yarın görüşürüz. Bay bay.